Hepinize merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün elimizde Chou var. Karşımızda ezebileceğimiz bir kahraman yok maalesef. Bu yüzden koridorda durmayacağız. Önden minyon olup sürekli midi gankleyeceğiz. Daha gerekirse A D C koridoruna kadar gideceğiz. Bakalım önden farm alacağız dedik de video açacağız uğruna yetişemedik video yüzüne. Neyse. Hızlıca alıp çıkarız ya. Alt tarafı biraz dürter.
俺が怖いのか。無駄だ。
Hatta beklediğimden daha az dürttü denilebilir. Evet, maviden başlamış karşı ormancı.
月を見るたび思い出せ。
Grock'u dürtebilirim aslında. Tabii o kadar dürtmeden, ceza almadan çıkarsak iyi de olur. Tamam, güzel. Hiç dayak yemedik. Hemen minyonlara yetişelim. Yetenek atmadan yetişebilir miyim? Yok.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Oraya alıp. Ya sal işte kardeş ya. Silemeyi bassa bu kadar dayak yemeyecekti ama basmamak için direndi. Çok garip. Baksana abi, ölmüyor yani. Başka bir karakter olsa vurduğum bu kadar hasarı çoktan ölmesi lazım. Ya vurduğu gibi can çalacağı için o yüzden kule altı yapamıyorum. Tam da atıyorum maalesef ki. Kule altı direkt yatarız aşağı. Base atmayacağım. Buraya itip hızlıca mid'e gideceğim. Yukarıdaki fight'tan sonra belki canı az biri mid'e geçer. Kagura çoktan geçmişti, çok geç kaldık ya. Aa, bu duvarları deliyoruz. Sen bana önden farm aldırmayacaksın. Son dakika gördüm tabii. Kagura, Kagura nerede acaba?
俺が怖いのか。
Karşı ormancı mavisine girdi.
無駄だ。
Şöyle koridora gidelim ve dört oldu mu? Birazdan olacak oldu.
月を 見るたび思い出せ。
Silemesi yok diye darlayacağım.
無駄だ。
Evet kanka, yani gelip o kadar yardımcı oldun ki o vuruşun olmasa adamı kesinlikle kesemeyecektim ya valla.
にしてやる。貴様の死をもってな。
月を見るたび思い出せ。
Şu buradan stunlar da bitmiyor ya. Tabankımız dört de değil. E, at artık flash'ı. Orada flash'ı attım bu arada, atmadı. Çok garip.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Düşman kaplumbağayı katletti.
俺が怖いのか？
Karşı A D C Layla. Bizim A D C'yi düşürmüşler bir kere. Solo kill yememiş en azından. Ya o kadar da değil. Kule altından ne yapacaksın? Alabileceğini mi zannediyorsun? Neyse. Oyun bir sakinleşti şu an ya. O kadar aktif geçmiyor bana göre. Şimdi misillemeyi bas artık. Bas. Aa, bu olmadı ama.
Katledildin.
Senin burada ne işin var yani? Ne yapıyorsun burada?
Takım arkadaşın katledildi.
Yani kaplumbağa burada değil. Daha mı yeni mavisi de çıkıyor. Sen yüksek ihtimalle bizim ormana girdin.
Düşman katledildi.
Ve gele gele de benim adamı tam keseceğim noktaya geldin. Bu bizim için çok kötü oldu ya. Ne güzel bir kere daha düşürüp kuleden altın alsaktık. Bu adamı koridorda hiç oynatmayacaktık. Şimdi uğraş dur. Adam bizle aynı golda geldi diyecektim. Hatta bizi geçmiş. İkinci baltayı da bitirmiş. Yani can çalması da arşa çıkacak. Vallahi uğraş dur ya. Oğlum ultimi nasıl vurabiliyorsun ya tam atarken? Bu adam çok kötü oynuyor bu arada. Böyle yani normalde Chou'yla karakteri kesmek aşırı zor. Çünkü sürekli bozu, bozabilen yetenekleri var. Düzgün oynarsa. Yani en azından ben zorlanıyorum. Misilleme olduğu için de iki kat daha fazla zorluyor. Mid'e gitmekten vazgeçtim. Kuleyi açmaya oynayacağım. Bu arada like atıp abone olursanız sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Buraya da hemen söyleyelim. Kaburayı direkt düşürebilir miyiz? Şemsiyesi var. Şu an düşüremeyiz.
死をもって
Flash attı halde öldü. Çaresizlik. Alpa geliyor. Şuna bir ultiyi koyalım direkt. Bu kendini biraz ölümsüz zannediyor belli. Bu arkadaşı ölümlü olduğunu bir haberini verelim. Eleman koridor, bu X P, karşımdaki X P cidden çok kötü oynuyor. Hem koridorda eziliyor hem de koridoru salmıyor.
Takımın kaplumbağayı
Aşırı kötü oynuyor ya.
Bu maç bizde gibi bir şey. Zaten oyun sonunda biz daha güçlüyüz. E Kagura tabi Xavier'i falan keser de. Kendi adıma konuşmak gerekirse onları temizlerim. Ve bu buradan geçer.
Takımın bir kule yıktı.
Ne ormancı var ne bir şey. Ormancı buradaymış. Oğlum hep benim başıma bela mı olacaksın senin? Bak kovalama. Kovalama diyoruz ya. Canım kardeşim yani. Şuyu kule altına kadar ne için kovalarsın ki? Bir Kagura falan gelir mi? Mid'de görüş yok. Yok tamam gelmedi.
俺が怖いのか？
Bu arada fark ettiniz bilmiyorum. Ölüyor biliyor, ölüyordum hatta. Aramızda kaç K gold farkı var yine de öldürüyordu.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をも。
Bozuk kahraman ya. Bozuk tek kelime. Lapu lapu kadar tilt ediyor. Belki daha fazla.
火を見るたび思い出せ。
Kagura nasıl darlıyor? Keseceğine o kadar emin ki. dört bir gidiyor zaten.
俺が怖いのか？
De yapacağı tek bir hata birazdan ölümüne sebep olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim ormana o yukarısı.
Takım arkadaşın katledildi.
Yukarısı komple düşmüş. Karşı Layla da ben feeding'deyim.
思い出せ。
Seni öldürmek zorundayım. Sen tehlikeli olmaya başladın çünkü.
Kuleniz yıkıldı.
Buradaki minyonları alacağım. Hatice aşağı itse daha güzel olacak da yukarı gelecek mi yine de?
すぐ楽にしてやる。貴様の死をも。
Badang'ın bayağı pingi var bayağı. Yabancı serverdayım. Benim pingim olması gerekmiyor mu? Onları mı bizim server atmış? Böyle kaplumbağayı göstereyim de burayı zaten alamayacağız.
Kaplumbağayı katletti.
Bak en mantıklısı. A D C'miz ölmez herhalde, çıkar oradan. Diyeceğim yakalandı.
俺が怖いのか？
Burada biri var mı?
Takım arkadaşın
Layla da yok. Ben buradan kuleye oynarım. Oyun her zaman kuleye oynanarak kazanır. Ve killerin bir yerden sonra bir önemi kalmıyor maalesef.
す ぐ楽 にしてやる。貴様の死を。
Takım arkadaşın katledildi.
Ben oyunu kazanacağız dedim de. Sanırım bu fikri bir değiştirsek daha iyi olacak. Sen öldün arkadaşım. Çok kötü oynadın.
Kuleniz saldırı altında.
Senden daha iyi bir oyun performansı beklerdim diyeceğim. Hiç kimse base atmamış.
Yıkıldı.
Hala base'e dönen yok. Grock şimdi attı. Belki kuleyi alabilirim. Hepsi birden dönüyor ama.
Bu dakikada kuleyi almam
Takımın bir kule yıktı.
çok büyük artı sağlayacak bize.
Tamam.
Hatta yolda geçerken Layla'yı kesebilirim. De buradan geçme, tamam, en azından o kadar kötü oyuncu değilmiş. Bu sırada benim koridoru otoban ettiler. Bizimkiler fight'ta eziliyor çünkü bizim dolaşımın çok fazla yemesi var, oynayamıyor adam.
俺が怖いの。
Yoksa bizim A D C'nin karşıya eritmesi lazım yani. Carry var sonuçta adamın elinde. Bizim maymunumuz öldü.
Bağlantı, bağlantı kuleniz yıkıldı.
Bir de alırlar. Aşağı doğru bakalım kim gelecek. Şurada aşağıdaki minyonları itmeye falan biri bile gelmedi mi? Hepsi yukarı mı dönüyor ya?
思い出せ。
Kagura çimenleri kontrol ediyor. Adam biliyor ya. Kagura'nın aşağıda görüşü var.
すぐ楽に してやる。
Biraz daha bekleyeceğim burada ya.
貴様の死 をもってな。
Ya da şurada beklesek daha iyi olabilir. Şu an adam az önce mavisini aldı.
Bağlantı kesiliyor.
Yo, e, sen buradaysan o maviyi kim aldı? Bir fight daha verirsek Lord'u verdik demektir.
俺が怖いのか。
Evet, üstüme otuz altı tane stun yiyeceğimi beklemiyordum. Yoksa direkt ulti atardım. Ki yani ulti atmayıp biraz daha sonraki şey yani Alpa'ya falan saklamayı düşündüm açıkçası da.
Kuleniz saldırı altında.
Maymunumuz da Lord'u salmış.
Düşman lordu katletti.
Ve ormancımız şu an fark ettim de bayağı kötü oynuyormuş. bir dört bir nedir ya? Hatta bizim takımın geneli biraz sıkıntıya girmiş.
Ba- bağlantı kesiliyor.
Yani karşıdaki Layla bile farmda bu kadar geliştiyse bilemiyorum, zor oyun. Yenileceğiz gibi geliyor şimdi de. Az önce yeneceğiz dedim de lafımı direkt geri aldım yani. Ağzıma yedirdiler lafı. Birini Lord öncesi çıkarmam lazım direkt.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Kagura ya da Alpa.
Ba- bağlantı kesiliyor.
Alpa'yı gerçi tek yemem de. Aha.
Arkadaşın katledildi.
俺が怖いの。
Yok, adamlar dört kesiyor ya. Kral yani Chou'yum. <laughs> Bana mı tanıtacaksın? Amacın ne? Arkandaki Layla'nın tek yemesini mi görmek istiyorsun?
Düşmanı katlettin.
Ben anlamadım ki seni, beni peşliyorsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka ben seni kesemem yani. Misilleme bastın ama o kadar da değil. Çeyrek canlı da ben... Ama. Hocam bir yürü git. Bıktım senin ultilerden ya.
Geri çekil.
Kagura'nın ultisi var, tehlikeli.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben bunları oyalayacağım.
Hop şöyle kayalım. Şuradan oğlum bu ne slow? Pençe mi attın? Pençe atmış.
Katile bağladı.
Evet. Ben de dedim karakterde bir fazladan bir yavaşlık var. O pençeyi atmasa oradan çıkabilirmişim. Neyse. Benim sayemde rahatça kuleleri tuttular en azından. Çok tank olmuş ya. Olmasa orada kese... Abi neden? Görüşün yok, bir şeyin yok. Neden gidiyorsun? Biz bu A D C'yle harbi zor. Adam iki altı gidiyor. Harbi çok zor kazanacağız ya. Kazanırsak yani aşırı zor. Allah'tan üst kuleyi açtım. Bir koridor rahat. O da olmasa hepten gitti yani. Keser mi Layla'yı? Layla flash attı. Maymun hasar vuruyor da. İşte yapacağı bir sınır var. Öldü.
Katledildi.
Split abi split. Bu oyunun kazanma bileti split. Başka şey yok. Takım fight'ında bizde takım yok yani. Fight diye bir şey olmuyor direkt. Katliam oluyor. Karşı takım bize katliam yapıyor. Bu.
Bağlantı kesiliyor. Kuleniz
Bitmeyen savaş lazım ya. Atlantis almadım da.
すぐ楽にしてやる。
Gerçek hasar lazım biraz daha.
貴 様 の死をもってな。
Senin flash'ın yok zaten. Sen direkt yok. De arkamdan biri gelirse şu an yeteneğim evet. Grock at duvarını.
月を見るたび思い出せ。
Nereye yetenek atıyorsun oğlum ya? Grock biraz kötü oynuyor sanki. Ama adam yani dört sıfır on bir gidiyor.
楽にしてやる。
Bilmiyorum.
貴様の死を。
Ya bizimkiler aşırı kötü. Bu adam gözümüze artık iyi geliyor. Oo. Oyunu bitiremez de.
Seri katile
Bu da bize fight'ı kazandırabilir. Oğlum adam beni gördüğü gibi ulti atıyor. Başkasına da atmıyor ki ya. Sadece bana ulti attı gene ya.
俺が怖いのか。
ezip geçiyor.
Fight'ı kazanamıyoruz, yok. A D C'de inadı inat duvar rüzgarı almıyor. Karşıda bir Kagura var yani. Bir hasar vuran. İnat etti adam almıyor. Layla da kasacak eninde sonunda. Hatta zaten kasmış, son bir item var adam. O itemi aldıktan sonra Layla'yı nasıl keseceğiz ki?
Takımın bir kule Düşman yıktı.
Ee, hesap kitap yapsak.
Katlettin.
Şansım sadece direkt base atmaktı.
すぐ楽にしてやる。
Ah, bir saniyesi.
貴様の死をもってな。
Yani ciddi manada hatta bir salise. Ucundan. Layla'nın düş Layla'yı düşürmüş olmam iyiydi.
無駄だ。
Ya da bitirebilirler mi oyunu? Kagura ve Grock doğru oynarsa ikisinin yaptığı kombodan zaten sağa çıkamaz bizim takım. Ben de dahil tabii. Ben tank değilim maalesef. Hasar kasıyoruz.
俺が怖いのか。
Orada bir kill vermeyin. Ben Lord'u burada eriteyim be. Çok güzel olur direkt.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet. A D C'miz yine öldü. A D C on kere öldü mü? sekiz. Onu zorluyor arkadaş. Maymun keşke orman alacağını. Yani gel sen yardım et. Sen beraber şunu direkt hızlı kessek. Kes lan hadi. Yok.
Ya Grock. Ne tilt edici bir karaktersin ya. Milyonlar büyük değil mi değil.
俺が怖いのか。
Alpa fazla fiziksel savunma. Çok fazla fiziksel savunma var adamda. Bu ne ya? Antik artı şey vahşi bir zırhı. Maymun eritir onu, onu da ben eritemem. Ben de o kadar hasar çıkacağını zannetmiyorum.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をも。
Sattı o arkadaş. Onu keserler. Gitmeye bile gerek yok. Layla'dan yine bir hata ayıklasak. Tamam, direkt flash'ını almam çok güzel oldu. Bir dahakine yakalarsam direkt keseceğim de. Adam zekası olduğunu gösterip ölümsüzlük almış. Doğa da almamış.
Geri çekil.
Herhalde doğa basamam deyip sadece ölümsüzlüğe gitmiş. Bir kere öldürürsün lan belki diyeceğim, yok.
Buraya kadar.
Oha, yarıcan attı lan Xavier. Xavier'in ultisi harbi vuruyor ya. Da öldü galiba.
Takım arkadaşın Buraya kadar.
Güzel, Grock'un ultisi yok. Bu kadar kolay salmayız maalesef seni. Hatta oyun bitebilir mi? Layla buraya kadar gelmiş. Ha, ölümsüzlük de yapmış. Benim hasarı direkt kesmek için almış da. Oğlum gereksizdi yani, diğer, ben kesemesem diğerleri keser seni. Ne anladık ki biz bu işten? Buraya mı gelir, yukarı mı gider?
月を見るたび思い出せ。
Layla yazı yazmayı tercih ediyor. Oğlum bileydim koridoru iterdim ya.
俺が怖いのか。
Şu kuleyi hemen açalım.
Bir kuleyi yıktın.
Görüyorsunuz değil mi Kagura'nın hasarı?
すぐ楽にしてやる。
Tehlikeli ya.
貴様の 死をもってな。
Kristalli var. Ne diyor bu arkadaş?
月を見る たび思い出せ。
Triplenmiş. Oyuna bayağı triplenmiş. Lord'u çaldırırsak sıkıntıdayız. Umarım pençe atabilir arkadaş. Grock'un nasıl darladığını görüyor musun?
すぐ 楽にしてやる。
İşte tank dediğim böyle olmalı.
貴 様の死をもって。
Seni kaçıramazdım ya, sen tehlikelisin. Sana devam edeceğim. Oğlum niye flash atıyorsun? Arkamda ben varım ya. Şimdi geri gidiyor oraya. Flash attığı yere şimdi gizlen basıp gidiyor. Allah akıl fikir versin. Ne yapacaksın? Zaten tanksın. Kagura'dan mı tek yemeyi düşünüyorsun? Ultisi yok, bir şey yok. Bu canla burada da oynayabilir. Aa, sattı.
Düşman katledildi.
Sattı da canımız dağıldı. Maymun oyunu bitirebilir mi? Onu direkt tekler mi? Yok, tekleyemedi. Alt kuleyi aç. Boş durma. Altı da açamadık. Kagura yetişti. Minyonları kaçırmadı. Ha tamam. Bu arada biraz enerjik olarak konuşamıyorum. Normal hayatta da böyle bu şekilde konuştuğum için fazla enerjik konuşamıyorum. Alışkanlık olmuş artık. Yani istesem de olmuyor.
Bir kule yıktı.
Kagura oynadı mı? Yok. Şuradan minyonları sokup oyunu bitiremem mi? Oğlum minyona vur da girsin artık kuleye ha. Maymun.
Takım arkadaşın katledildi.
Maymun Allah akıl fikir versin maymuna. Adam ya bitirmememiz için elimizden geleni yapıyoruz yani. Şuraya gidip iki tane vursak oyun bitecek. Hani kule hasarı olan karakterleriz ama yok. Midimiz öldü mü? Aa çok güzel yerde stun attım adamın balına bak.
Buraya kadar.
Maymun öldü tabi.
俺が怖い。
Xavier adam şanslı ya. Lan. Oğlum korktum ya, dedim bu ne yapıyor burada? Benim mi fark etmedi ya da ultisim yoktu. Yavaş oynadı çünkü. Hızlı oynasa keser. Dediğim gibi full artı full saldırayım yani. Birazdan ayakkabıyı da satıp zaten birazdan değil hatta gold'um yetiyor. Fırtına alacağım. Çünkü Chou'nun pasifinden gelen ekstra vuruşa baksanıza bin üç yüz.
月を見る たび思い 出せ。
Şuradan da gelecek.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Tekli orada oyun bitecek ya.
俺が怖いのか。
Sadece ya bekleyeceğiz yani. Boşa uzadı az önce oyun dediğim gibi zaten de. Umarım aşağıda satmazsanız Lord'u. Bakalım kim ölecek. A D C'miz öldü. Orada Badang da gider onun yanında ekmek olur.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Evet yakaladı. Ucundan yakaladı. Keşke flash atsaydım. Dedim belki yeteneğim alanın dışına çıkmasına izin verir de ben satmış bulundum ya. Kötü oldu bu. İki kişi eksiyiz daha o maymun zaten öldü bile. Ya dediğim gibi olayla kasıldığı zaman nasıl keseceğiz diyordum ha. Şimdi düşün dur. Layla'ya gideceğiz de bir de Grock da var. Adamlarda üç tane tank var benim gözümde. Bir tanesi az önce öldü. Çalabilir Lord'u. Oğlum nereye ulti atıyorsun ya?
Kagura şu an önemli olan. Adam öyle bir görüşsüz oynuyor ki. Base'de mi bekliyor, pusuyor mu, ne yapıyor belli değil. Hadi lan. Ölmedi be. Hiç gözüktü sonunda. üç yılda beklemiş. Ve ultiyi çok kötü attı. Öldü de kendisi zaten. Sanırım oyun bitmedi çünkü Kravis topladı.
月を見るたび思い出せ。
Ah ulan ah. Aa. Yanlışlıkla buldum seni. Tamamıyla şans eseri buldum bu arada. Tam üzülüyordum dedim Layla'yı kaçırdık ah. Kral Lord'a saldır iyi hoş diyorsun da. Hani o biraz zor ya. Ultim olsa adamı üç... Hayır satmayın o Lord'u lütfen. Lütfen satmayın. Yalvarırım satmayın o Lord'u. Evet sattılar. A D C Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ciddi diyorum rezaletin ötesisin ya. Bu kadar kötü bir A D C olamaz ya. Lan şu satan Layla senden iyi ya. Oyunu satan Layla bundan iyi ya. Vallahi yazık, oyunu kaybedeceğiz yani. Lord'a ormancımız yokken giriyorlar. Adamı uzaklaştırmaya çalışıyorum. Hani bari karşı ormancıyı kesip öyle Lord'a vurun. Onu da yapmıyorlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen niye gidip öldün şimdi ya? Oyun bitecek. Ya bildiğin oyun bitecek. Valla umurumda değil, video olarak atarım ya. Ben oynamışım yani. Bir daha zoru zoruna video çekmeye çalışıyoruz. Zaten ölen müebbet yiyor. Şu ikisini aynı anda kesmeye deneyeceğiz desek o da olmayacak.
俺が怖いのか？
Layla Red'in orada bir saat takılır mı?
Üst kuleniz saldırı altında.
Çok güzel satmışlar bu arada. Sonradan fark ettim. Layla'ya odaklanmıştım da. Badanka girmişler galiba kule altı. Astır be. Ben de çok güzel sattım. Orada şemsiyesini atıp beklemiş. Bunu beklemiyordum. Direkt şemsiyeyle bekler diyordum da. Direkt knockout olduk.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yapabilirler mi? Yani bizden ben eksik, yani bir kişi eksik, onlardan iki kişi. Maymun ölümüne gitti yine.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya ne bekliyorsun ki maymunla tek atmayı mı? Tamam güçlü karakter de bir sakin ol da. Lord'u kesip takımca oynasalar hem maymun ölmeyecek hem de oyunu bitirecekler ya. A D C'miz ne yaptı? Badank. Badank attı. Oo.
Saldırı altında.
Kuleniz yıkıldı.
Hiçbir kule vermediysek sıkıntı yok. Vermemişiz. Bu arada konuşmamda bir sıkıntı olabilir yani. Hala alışamadım oyun oynarken konuşmaya. İzlerken çok basit gözüküyordu da yani çekerken o kadar basit gelmiyor. Oyuna biraz daha odaklansam iyi olacak ya. Layla'ya hiç odaklanmadım. Biraz daha Layla fokus oynasam.
Lord'da toplan.
Oğlum biz Lord'u az önce kesmedik mi? Bir dahaki Lord ne ara geldi?
Düşman seri katile bağladı.
A D C'nin aklı dengeleri yerinde değil artık. Kesin olarak eminim.
俺が怖いのか。
Ya Base'e Alpa var. Hatta hepsi base'e dönmüş. Lord'a girmemişler mi? Saldır oğlum Lord'a. He. Lord'a saldır. Hiçbiri yok.
楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Evet kanka bir de ulti at tam olsun zaten. Ne kaldı geriye?
月を見るたび思い出せ。
Midi diyeceğim. Mid'den minyonları götürürsek de bir şey olabilir. Kabura base attı, bir şey olmaz artık.
俺が怖いのか。
O ne yaptı? Ultimi attı ya. Niye? Xavier ne kadar güzel vuruyor. Oğlum bana niye? Ota bastı kesin ha. Güzel. Çok güzel. Flash'ını da aldım onun. Canları bir. Xavier'in ultisini de yediler.
Buraya kadar. Harika oyun.
Tek yemeyeceğini falan düşündü herhalde de. Benim hasarı bir tık küçümsedi gibi ya. Xavier'in eline sağlık bu arada. Yani gözümde tek oynayan kişi oydu. Badang belki yemesi var diye oynayamadım ama bilemiyorum yani. A D C ile Ormancı rezil ya. Vallahi rezil. Maçın uzamasının sebebiler yani. M V P'yi ben almışım. Xavier de alabilir diyecektim de hasarım herhalde çok beklediğimden yüksek gelecek. Evet. yüz yirmi iki hasar vurmuşum zaten. Kule hasarıma bak, yüzde yetmiş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.